Ayrım sekiz sayfa yüz on iki. Ama ben çok daha fazlasını gördüm efendim. Sadece projenin değil, bütünüyle savunma sanayinin alaşağı edildiğini gördüm. İş dünyasının sermayesinin nasıl yine eskisi gibi yurt dışına bağlandığını gördüm. Savunma sanayiyle uğraşan şirketlerin, kurumların nasıl iş yapamaz, çakmak bile satamaz hale geldiğini gördüm. Medyanın, yargının, ordunun, bürokrasinin nasıl ülkenin aleyhine çalışacak, büyümesinin önünde duracak, ülke düşmanlarıyla birlikte olacak hale geldiğini gördüm. Garip olan ve beni asıl düşündüren neydi biliyor musunuz efendim? Nedir Korkmaz? Bütün bunların algı oyunlarıyla, manipülasyonlarla bir planın dahilinde yapılıp halkı arkasına alarak, alkışlanarak yapıldığını gördüm. İktidar uğruna birleşenlerin, destek veren ülke düşmanlarının diyetler ödeyip ülkeyi darmadağın ettiğini gördüm. İktidarlarını, birliklerini halk nezdinde kabul ettirip güçlendirdiklerini bir dönemin sonunda yerli otomobil, doğalgaz, arama çıkartma gemileri, Ayasofya, Mavi Vatan, bölgesel etki alanları gibi birçok hayati konuda elde edilen tüm kazanımların kısa süre içinde çöpe atıldığını gördüm. Barış Bey, Korkmaz'ın korku ve endişelerini çok iyi anlıyordu. Ona böyle günlerin asla yaşanmayacağını söyleyip endişelerini gidermek isterdi. Ama kendisinin, hatta kurumunun da buna benzer kaygıları vardı. Bu gördükleri rüya değil Korkmaz. Sen geleceğin kabus halini görmüş, bugünün gerçeklerine uyanmışsın. Peki bu gördüklerin gerçekleşecek mi? Gerçekleşmesin diye alınan önlemler var mı? Savunma sanayinin içinde olan, hatta ilgi duyan herkes gibi sen de Nuri Demirağ'ın hikayesini okumuşsundur. Devletine, milletine en büyük faydayı veren potansiyeli olan bir şirketin hem de o faydayı vermeye başladığı sırada devleti baskılayan dış güçlerin etkisiyle ve yine devlet eliyle nasıl alaşağı edildiğini biliyorsundur. Aynı şekilde Vecihi Hürkuş, Nuri Killigil. Evet, hepsinin başına gelenleri biliyorum. Gördüklerime o kadar benziyordu ki. Devrim arabası, Aselsan'ın ürettiği cep telefonu. Bunlar da o günlerin kısıtlı imkanlarıyla başarılmış büyük projelerdi. Ama engellendi. Ve engelleyenler bu ülkeye yaptıkları kötülüğün üzerine ustalıkla örttü. Yanlarına kâr kaldı. Barış Bey, Korkmaz'ın korkusunu daha da arttırmak için çabalar gibiydi. Korkmaz ondan olumlu birkaç cümle beklerken o bütün bunların yaşanabilir olduğunu daha önce yaşanmış örneklerle teyit ediyordu. Belli ki sen bunları bilmezsin Korkmaz. Ama bu ülkenin geçmişinde iş adamları, holdinglerin portföyünde bugünkünden farklıydı. Nasıldı efendim?
Büyük holdingler, zengin iş adamları şimdikinden daha az değildi. Ama onlar öyle devletten ihale alma, proje kovalama, iş yapma peşinde falan koşmazdı. Belli parseller vardı ve hepsi kendilerini o seviyeye getiren yabancı ortakların talimatları doğrultusunda zenginliklerine zenginlik katardı. Nasıl yaparlardı bunu? Devlet ekonomik açıdan hep zayıf tutulurdu. Sadece bütçe açığı, cari açık, kasanın boş olması açısından değil, itibarı da zayıf bırakılırdı. Maaşları bile ödeyemez, borçlarının fahiş oranda faizlerini karşılayamaz, sürekli borçlanmak zorunda kalırdı. Ülkeler büyümek, yatırım yapmak, altyapı kurmak için borçlanır ama borçlanmayı bu amaçla yapan itibarı yüksek ülkeler bu borcu çok ucuza alır. Ama memuruna maaşını zor ödeyen, aldığı borcunun faizini zor ödeyen bir ülke uluslararası finans kuruluşlarından ucuz borç alamaz. O zaman ya para dışında bir karşılık verilerek borç alınır ya da içeriden devlet üzerinde etkisi ve kontrolü daha yüksek olan, bu açıdan da kendini ve verdiği parasını daha garanti gören kişi ya da kurumlardan borç alınır. Doğru. Dışarıdan borç alınır. Karşılığında birçok siyasi, toplumsal taviz verirdi. Ama konumuz bu değil. Konumuz eski Türkiye'nin zenginleri. Onlar da mı borç alınırdı? Evet. Ama öyle her şartı ve durumda değil. Önce şunu anlamak lazım. Sermaye kendisini destekleyenin, bulunduğu aşamalara getirenin emrinde olur. Ortaklarına bakarak dahi yurt dışı kaynaklı büyüme sağladığını görülen, yurt dışından desteklenerek zenginleşen iş adamları gerektiğinde destek gördükleri o yurt dışı odaklarının istediklerini yapmak zorundadır. Mesele Türkiye'de bir kur, sermaye, likide krizi çıkartmak isteniyorsa kendilerine bağlı büyük bir sermaye sahiplerine operasyon yaptırırlar. Nasıl yaptırıyorlar bu operasyonu? Ülkelerin paralarının büyük bir kısmı büyük holdingler ve iş adamlarının üzerine öbeklenir. Bu bize özel bir durum değil. Serbest piyasa sisteminin bir sonucu. İşte ülkeleri ileriye götürecek ya da geride bırakacak olan da bu öbeklenen sermayenin nasıl ve ne amaçla kullanıldığıdır. Eğer bu sermaye sahiplerinin kontrolü yurt dışındaki ülke düşmanlarının elindeyse bir talimat gelir, büyük paralar ülke bankalarından aniden çekilip İngiltere'deki offshore hesaplarına aktarılır. Bu ekonomik krizi tetikler. Ama bu öyle zamanlarda ya da öyle bir sıralama ile yapılır ki bu finans operasyonunun sonuçları aynı dönemde yaşayan bir siyasi olayın sonucu gibi de gösterilir. Daha doğrusu onun ardına gizlenir. Yani siyasi krizler sonuçlarında allak bullak olan piyasalar, fırlayan dolar, faizler, düşen borsa aslında bu operasyonların sonucudur. Doğru mu?
Hepsi birbirine bağlıdır. Hepsi etkendir. Ama hiçbiri tek başına bu ülkenin ekonomisini bir gecede batırmak için yeterli değildir. Siyasi bir kriz ve bu krizin sebep olduğu doğal ekonomik sonuçlar, dışarıya bağımlı sermaye sahiplerine yaptıran bu büyük finansal operasyonlarla çok daha etkili, çok daha yıkıcı hale getirilir. Bunu yaptıran ülke düşmanları, onların refleksi belli. Peki onlara bağımlı olsa da bu ülkede iş yapan sermaye sahiplerinin refleksi nedir? Kendi şirketlerinde nasibini almaz mı bu krizde? Hayır. Onlar krizden olumsuz etkilenen değil, krizi fırsata çevirenlerdir. Zaten en büyük refleksleri de budur. Nasıl fırsata çevirirler krizi? Bazı siyasiler ve büyük sermaye sahipleri eliyle oluşan bu kriz iki şeye sebep olur. Borçlanma faizlerinin aşırı yükseltilmesine ve devletin acil paraya ihtiyaç duymasına. Tabii ki bir sonucu da devletin dışarıdan ucuz borç bulacağı hale gelmesidir. Güven ortamı kalmaz. Krizde olan bir ülkeye finans kuruluşları borç vermez. Sanırım bu halde o sermaye sahipleri devreye girer. Aynen öyle. Devlete kriz yüzünden faiz seviyelerle çıkmış faiz oranlarıyla para satarlar. Büyük paralar. Öyle ki o koskoca holdinglerin şirketlerinin ettiği kardan daha fazla faaliyet dışı gelir de elde ederler. Yani faiz geliri. Devlete sattıkları paranın milletin kesilen faturası. Yani öbeklenen sermaye ülkenin hayrına değil aleyhine kullanılıyordu. Dediğim gibi her ülkede sermaye öbekleri vardır. Bu sermaye devletin kontrolünde olursa ülkenin gelişimi, ekonominin istikrarı, yatırımlar, hizmetler adına kullanılır. Ama dışarıdan birilerinin kontrolü altındaysa ülkenin, siyasetin dışarıdan birileri tarafından kontrol altında tutulmasının bir argümanı olarak kullanılır. İşte eskiden bu şekildeydi. Şimdi ise iktidara yakın iş adamlarına yandaş, çete gibi etiketlerle saldırmaları aslında bu eski sistemi kaybetmelerinden. Çünkü devlete para satarak sermayesini siyaset üzerinde bir sopa olarak kullanan para kazanma devri bitti. Yerine devletin projelerine dahil olarak, ihale alarak, iş yaparak para kazanma devri geldi. Bu da eski para baronlarının işine gelmedi. Ve tabii onların ipini eline tutanların da. Ama şöyle bir durum da var. Eski sistemin sermaye sahiplerinin ipi onları o seviyeye getiren yabancı ortakların elindeydi dediniz. Şimdi hükümete yakın iş adamlarının da özellikle Katarlı ortaklıkları eleştiriliyor. Onların da ipi Katar'da demek haklı bir eleştiri değil mi?
Dışarıdan sermaye sağlamak, bizim gibi gelişmekte olan bir ülkenin büyük yatırımlar yapabilmesinin ilk şartı. Ama ben sana sorayım. Bir tarafta ülkeni kontrol etmek isteyen İngiltere, A B D, Almanya gibi ülkelerin kontrolündeki sermaye, diğer taraftaysa senin ülken tarafından kontrol edildiği iddia edilen, hadi o kadar olmasa da hem tarihi pozisyonu hem de mevcut güvenlik kaygıları sebebiyle sana muhtaç olan bir ülke olan Katar'ın desteklediği sermaye. Hangisini tercih ederdin? Barış Bey'in cevabının içinde barındıran sorusu karşısında Korkmaz sadece gülümsedi. Anlattıkları gayet iyi anlaşılmıştı. Gördüğü rüyayı düşünüp yeniden iktidarı sermaye çerçevesine yaptığı operasyonları çok daha iyi kavradı. Para. Diğer tüm yönetim ve güç odaklarının ana kaynağı. Parayı kontrol edemeyen iktidar olamaz. Bir şekilde olduysa da orada kalamaz. Hatta parayı yeterince kontrol edebilen siyasi iktidar kimde olursa olsun ülkenin gerçek iktidarı olur. İşte şimdi gerçek iktidardan bahsetmeye başladın Korkmaz. Rüyanda iktidar olanlar gerçek iktidar değildi. Onlar siyaseten iktidara ulaşıp ülkenin gerçek iktidarını başkalarına vermek üzere hamleler yapacak olan intihar siyasetçileri. Peki bu nasıl engellenecek efendim? Bütün bunları yaşamamak için bir dönem dahi iktidara vermemek nasıl mümkün olacak? Bir dönem dahi iktidara vermemek mümkün değil. Ama en az bir dönem daha vermemek bütün bunları engelleyecek. Çünkü o bir dönem siyasi iktidarda kim olursa olsun o gördüklerinin yaşamasına izin vermeyecek olan gerçek iktidarı tesis edecek. Nasıl? Amerika Birleşik Devletleri hep şunu söyler. Başkanlar değişir ama politikalar değişmez. Bazıları değişir gibi görünür. Mesela yeni bir başkan geldiğinde A B D'nin Orta Doğu politikaları İran'a ya da İsrail'e karşı tavrı değişecek gibi görünür. Ama aslında değişmez. Sadece yapılması gereken politika değişikliklerinin asıl sebebi olan mecburiyetlerin ya da dış kaynaklı sebeplerin üstü örtülür. Politika değişikliği başkan değişimine bağlanır. Yani aslında A planından B planına geçilir. Bu değişikliğin asıl sebepleri sözde demokrasi kılıfı ile örtülür. Ama hiçbir A B D başkanı senin rüyanda gördüklerini yapamaz Amerika'da. Sistem buna izin vermez. Nasıl işle o sistem? Aslında güçlü devletlerin hemen hepsinde olan bir sistemdir. Ya da bir devlet içinde ideolojik olarak ayrışan bir kesimin güçlü kılmak için bu sistem kullanılır. Özellikle sisteminin gücüne denk ya da bazen de ondan güçlü erkler oluşturulur. Bu erkler siyasi iktidar değişimleri ya da konjonktür farkı sebebiyle oluşabilecek aleyhte hamleleri önler.
Kimin aleyhinde oluşacak hamleleri önler. Sistemi kuranlar neyi kurmak istiyorsa onun aleyhinde. Bunu biraz açar mısınız efendim? A B D'deki yerleşik sistem A B D üzerinden kurulan küresel sistemi korumak adına kurulmuştur. A B D'nin küresel sistemin aleyhinde bir yönetime sahip olmasını engeller. Buna dair hamleleri önler. Mesela başkanlık Cumhuriyetçi Parti'den Demokrat Parti'ye geçse ve başkan da sistemin dışında kararlar almak istese savunma sanayi bütçesini kısamaz. Çünkü buna silah baronları izin vermez. Sermayeyi istediği bir odağa kaydıramaz. Çünkü para baronları buna izin vermez. A B D'yi küresel sistemin dışına çıkaramaz. Çünkü bu sistem üzerinden beslenen ve güçlenen silah, ilaç, gıda, finans baronları buna izin vermez. A B D'nin on yıllar öncesinden hazırlanmış planları vardır. Zamanı gelince konjonktüre göre bu planlar arasında tercihler yapılır. Ama dışına çıkılmaz. Ne başkanın ne de siyasetçinin buna gücü yeter. Çünkü sistem bu kararları başkanın ya da siyasetin alabileceği şekilde kurmamıştır. Bu bir nevi oligarşi. Evet, öyle de denilebilir. Bütün dünyaya demokrasi satan, daha doğrusu demokrasi bahanesiyle bütün dünyaya musallat olan, inandırıcılığı adına da gözümüze yapay demokrat tavırlar sunan Amerika Birleşik Devletleri aslında bu şekilde yönetilir. Bize de buna benzer bir sistem vardı aslında ama sanırım amacı farklıydı. Evet, bizde de uzun yıllar boyunca sermaye, yargı, ordu, medya, siyasetin üzerinde ondan daha güçlü birer yapı olarak varlık gösterdi. Ancak bizdeki sistemin kuruluş ve faaliyet amacı Amerika'daki gibi ülkenin küresel politikalarını kurmak değil. Bunu sağlayacak olan ideolojik statükoyu korumaktı. Siyasi iktidar kim olursa olsun, yani millet kendisini yöneten kim olmasını isterse istesin, nasıl yönetilmek isterse istensin, sistem belli bir çerçevenin dışına çıkılmasına, belli sınırların aşılmasına asla izin vermedi. Bu da bir oligarşiydi aslında. Bu da demokrasiye ya da çağdaşlık dendi. Ama bu sistemler bize karşı olduğumuz, tasvip etmediğimiz sistemler. Şimdi biz de aynısını mı yapmalıyız? Hayır. Bizim karşı olduğumuz sistem değil. Bu sistemleri kuranlar ve sistemleri kuruluş amaçları. Ayakta kalmak, devamlılığını sağlamak ve yok olmamak için her devletin, her oluşumun bir sisteme ihtiyacı vardır. Biz milli menfaatleri korumak amacıyla, milli menfaatleri gözetecek unsurların oluşturduğu bir sistem kurmalıyız. Dünyanın başına bela olmak için değil, ülke içindeki farklı görüşlere karşı bir baskı unsuru kurmak için de değil. Ülke menfaatlerini korumak, buna karşı hem içeride hem de dışarıdan gelebilecek tehditlere karşı koymak için bir sistem kurmalıyız. Sanırım en çok da siyaset üzerinde gelebilecek tehlikelere karşı. Ayrım sekizin sonu sayfa yüz yirmi dört.